Yüreğimde bir türlü uslanmayan haşarı çocuk. Bazen öyle inadı tutuyor ki, sen yoksun, yüreğindeki çocuk yok, başedemiyorum. Oysa ne de güzel anlaşırlardı. Ne zaman huysuzlansalar buluştururduk onları. Sadece bakışırlardı. Yürek yüreğe ve susarlardı. Derin, koyu bir sessizlikte kaybolurlardı. İkimiz de şaşardık bu hallerine. Biz de düşler kurardık fırsattan istifade. Her kurduğun düş çiçek olur düşerdi gözlerime. El çırpardım sevinçle. Sen göz kırpardın. Hepsi gönül bahçemden diye. Yüreğimdeki haylazsa bir sıçrayışta uzanıp gökyüzüne arsızca toplardı yıldızları. Saçardı başımdan aşağı. Yıldız yıldız olurdu gözlerim. İşte o zaman sen gözlerimden gözlerimi alamazdın. Dünüm, bugünüm, ahiretim derdin. Sarılırdı yüreklerimiz. Mevsim hep bahardı. Oysa dışarıda kar yağardı. Kış uğramazdı bize. Hangimiz döndü sözünden? Söylesene. Şimdi ise ilk kara kışımı yaşıyorum. Üşüyorum. Üşüyoruz. Üşüdükçe yaramaz sızlanıyor. Ve senin haylazı arıyor. Ne zaman kaybettik biz olmayı? Mavi bir dünyanın içindeyken şimdi her ikimiz de yüreğimizdeki çocuklarla baş başa kaldık. Onlarsa öksüz ve yetim. Artık içimdeki çocuğu susturmakta zorlanıyorum. Çok da inatçıdır bilirsin. Onu şimdilik oyalıyorum. Kah küsüyor, kah bağırıyor, sadece ağladığımı duyunca susuyor. Bir bakıyorum, düşlere dalıyor. Başlıyor masal anlatmaya. İşte o zaman gülüyorum. Üzülüyorum onun için. Eskisi gibi mutlu değiliz. Elini çabuk tut sevdam. Bir başına büyütemem ben onu. Satırlarıma son verirken gözyaşlarımız düşüyor yaprağa. Yanaklarımız al al. Mektubun köşesini yakmadım. Sen anlarsın nasılsa. Hoşça kal.